Şöyle bakmak lazım. Doğum kontrolü ve cinsel sağlık bir hak mı?
Bu lüks tüketim malzemesi değil, ekmek kadar su kadar gerekli bir şey.
Türkiye için on beş sene öncesine kadar bu bir haktı. Sağlık ocaklarında e, cinsel sağlıkla ilgili eğitimler veriliyordu. Prezervatifler dağıtılıyordu ücretsiz. Şu an yetmiş üç lira olan doğum kontrol hapları kadınlara ücretsiz dağıtılıyordu.
Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı otuz yedi yıldır bu alanda çalışıyor ve cinsel sağlık açısından hem halk sağlığı ile ilgili hem de koruyucu önleyici tedbirlerle ilgili birçok çalışması var. Doğrusu son dönemdeki bu yoksullaşma ve hayat pahalılığıyla birlikte hijyenik petler, regl dönemine özgü diğer ürünler ve e, tabii ki cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlardan korunma veya gebelikten korunma ile ilgili yöntemlere erişimlerin doğrudan etkilendiğini ve insanların da bu sebeple e, zarar görebildiklerini görüyoruz. Hem e, raporlarımızda da bunları belirtiyoruz. Hem çalışmalarımızda bizzat alanda da tanık oluyoruz. Hem de yakın zamanda Cinsel Sağlık ve Üreme Sağlığı Hakları Platformu'nun da hazırladığı, bizim de bu platforma üyeliğimiz olduğu için de doğrudan çalışmalarımız var. Platformun yaptığı çalışmada görüyoruz ki özellikle H I V'de yüzde dört yüz altmış bir artış oranı var ve H I V'den en etkili korunma yöntemi kondoma erişim aslında. Düzenli ve doğru bir şekilde her cinsel ilişkide kondom kullanılması gerekiyor. Fakat şimdi piyasaya baktığımız zaman içerisinde on tane kondom olan bir paket kutu bile yaklaşık seksen liraya denk geliyor. Ortalama bir ürün almak istediğiniz zaman en az elli altmış lira bir ücret ödemeniz gerekiyor. Özellikle gençse bu kişi, herhangi bir düzenli geliri yoksa, cinsel aktif durumdaysa risk daha da artıyor. Zaten bu H I V'deki ve diğer cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlardaki artış da daha çok gençler arasında. Bu bile tek başına aslında bunun bir halk sağlığı sorunu olduğunu gösteriyor.
Şimdi değişti. Artık doğum kontrolü, nüfus planlaması e, hükümet için bir öncelikli değil. Tam tersi, nüfusun artması için daha öncelikli. O yüzden on bin lira tutan e, tüp bebek reçetelerini öderken devlet e, bu basit, e, bana göre basit yani şeyleri, cinsel sağlık ürünlerini e, ve doğum kontrol haplarını ödememekte.
Aslında aile sağlığı merkezlerinde e, kondomlar ücretsiz olarak verilebilir.
Bu hem yasal düzenlemelerle hem de mevzuatla sabit aslında. Fakat son yıllarda kontrasepsiyon ürünlerine ulaşım, yani sadece kondom değil, doğum kontrol hapları ve diğer yöntemler, hormonlu veya hormonsuz diğer yöntemlere erişimde zorlaşmaya başladı. Biz alanda özellikle eğitim çalışmalarımızda görüyoruz ki kadınlar aile sağlığı merkezine gittikleri zaman kondom yok denebiliyor kendilerine. Böyle olduğunda özellikle yoksul ve dezavantajlı bir gruptaysa bu kadın kendisi gidip parayla alamayabiliyor. Bu da istenmeyen gebeliklere ya da cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların artışına sebebiyet veriyor.
Kurdaki hızlı artış sebebiyle erişim gittikçe güçleşti. Bu e, sadece doğum kontrolü değil, ayrıca cinsel sağlık sorunlarını da beraberinde getiriyor. Biz zaten e, bildiğiniz gibi H P V aşısıyla ilgili bir kampanya da yapmıştık öncesinde. E, insanlar koru-, korunamaz hale geldiler. Her şey çok yükseldi, gıda çok yükseldi. Türkiye'de enflasyon her şey çok aşırı. İnsanlar artık sağlığından olacak seviyede problemler yaşıyorlar. E, yıkayıp tekrar kullanılan prezervatifler bile var bizim duyduğumuz.
Yani tabii ki nüfusu artırmak da bir devlet politikası olabilir, baskılamak da bir devlet politikası olabilir. Fakat kişileri mecbur bırakarak e, bu politikayı üretmek aslında birçok sağlık problemini de beraber getiriyor. Örneğin e, şu anda e, Türkiye Nüfus Enstitüsü araştırmaları raporuna göre, son raporuna göre aile planlaması ihtiyacı karşılanamamış kişi sayısı yüzde on ikiye çıkmış. Bu bir önceki e, araştırma yılına göre, yani beş yıl öncesine göre iki katı artmış vaziyette. Bu ne demek? Özellikle otuz beş yaş üstü bir gebelik yaşıyorsa kadın riskli gebelik yaşıyor demektir. Bu da anne veya bebeğin ölümüne yol açabilir. Veya bu gebelik sırasında sonrasında hem bebekte hem annede bazı sağlık problemlerine yol açabilir. Sosyolojik olarak baktığımız zaman da istenmeyen bir çocuk dünyaya gelmiş oluyor. Her çocuğun istenen bir şekilde, planlı bir şekilde dünyaya gelmesi gerekir ki bu dünyada karşılaşacağı bütün nimetlerden eşit bir şekilde faydalanabilsin, haklarına erişebilsin. Kaynakların, yani var olan kaynağın doğru aktarılması gerekiyor. Aile planlaması aslında anayasal düzenlemede var olan bir madde. Anayasanın kırk birinci maddesi aile planlaması konusunda devletin tüm teşkilatlarını sorumlu tutar. Yani bu bundan vazgeçmek aslında pek de mümkün değil.
Zaten e, sağlıkta dönüşümün bugün bizi getirdiği yer ortada. E, devlet hastanelerinden, üniversite hastanelerinden randevu almak imkansız hale gelmiş durumda. Doktorlar hızlıca özele kaçıyor. Özel sektör e, bunu para kapısı gördüğü için daha baskı doktorlara, çalışanlara baskılar geliyor.
Sistem çökmüş, sağlık sistemi çökmüş durumda. Şu anda sağlık emekçilerinin yamamasıyla bizim tabirimize devam ediyor. Oradaki doktor, hemşire, burada biz eczacılar bunu bulunamayan ilaçları kapatmaya çalışıyoruz. Orada doktor bulunamayan malzemeleri bir şekilde kapatmaya çalışıyor. Bir şekilde dönüyor ama bitmiş durumda. Yani çökecek belli ki. Aynı şekilde sağ, cinsel sağlık için de aynısı geçerli. Türkiye bu liberal politikalarla devam ederse, bu üretimde kamunun hiç olmadığı, tamamen özel sektöre devredilmiş, tamamen kâra, kar hırsına bırakılmış bir sağlıkta bizim geleceğimiz yer sağlıksızlık olur. Ee, zenginler de sağlık alamaz. Yani öyle bir durum oluyor ki artık bir yerden sonra otelcilik hizmeti dışında hizmet vermiyor hastaneler. Beş yıldızlı oteller çok güzel, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz ama aldığınız, aldığınız sağlık hizmeti her zaman e, karşı tarafın karını gözeten sağlık hizmeti oluyor. Bu da çok sıkıntılı bir durum sağlık için.
Mart ayında aslında K D V yüzde on sekizden sekize indirilmişti regl hijyen ürünlerinde. Fakat ürünlerin maliyeti o kadar arttı ki aslında o indirim hissedilmedi bile kadınlar arasında. Ve giderek de gün geçtikçe daha da pahalanmaya ve zamlanmaya devam ediyor. En basitinden hani çok basit bir pet bile yedi sekiz tane, maksimum on tane pet bulunan bir paket bile elli liraya dayanmış vaziyette. Üstelik eğer sizin pede alerjiniz varsa veya içerisindeki herhangi bir içeriğe karşı bedeniniz reaksiyon gösteriyor ve başka türlü özel ürünler almak istiyorsanız çok daha maliyetli bir hale geliyor. Tabii alarm takılması veya işte bunların özel tüketim, lüks tüketim malzemesi gibi görülmesi, hem bir taraftan bu kadar mecburi tüketim malzemesi olması hem de bunun ücretsiz olarak veya düşük ücretli olarak alınamıyor olması kadınları bir darboğaza sürüklüyor, ekonomik darboğaza sürüklüyor.
Zaten kiralar çok yüksek, faturalar çok yüksek. İnsanların sağlığa ayıracak parası yok. Yani oraya kalmıyor. Acil ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra sağlığı karşılamaya başladılar ve çok büyük problem olmaya başladı cinsel sağlık.
Belediyeler tabii ki kaynaklarını e, kullanarak e, eğer sosyal yardımlar veya desteklemede e, buna bir pay ayırırlarsa özellikle yine genç kadınlar veya pede erişemeyen yoksul kesimler için e, bu önemli bir e, adım olmuş olur ve belki de örnek bir adım teşkil eder ve bundan sonrasındaki yönetimlerde de hem okul içlerinde, yurtlarda hem de e, belki de böyle uğrak noktalarında kamusal alanın petmatikler, ucuza veya ücretsiz bir şekilde pede erişebilecekleri noktalar olur insanlar için.
Bize göre E, cinsel sağlık da doğum kontrolü de e, bir haktır. E, devlet tarafından karşılanması gerekir. Biz hatta bizim benim gibi düşünen eczacılar bütün sağlığın e, insanların hakkı olduğunu ve ücretsiz karşılanması gerektiğini düşünüyor. E, biz böyle düşünüyoruz. Bunun acil çözüme kavuşturulması gerekiyor. Çok büyük e, cinsel e, sağlık problemleri Türkiye'yi bekliyor. Devlet için de daha zor olacak. Bunun H I V arttığı zaman H I V'in tedavisi çok zor. H P V'nin tedavisi, kanserin tedavisi çok maliyetli. E, koruyucu sağlık hizmetine, kamucu sağlık hizmetine acilen dönmemiz gerekiyor.